4.
Ustad.
<laughs> İşte bu.
Süper, süper.
Çak. Bir de CEO yap. CEO yap.
Siu.
Çok güzel. Kartal. 1 8.
18.
Ey! Çok güzel.
Süper.
3 7.
75.
Bir yanlışlık oldu galiba. 3 7.
37.
İşte bu. CEO.
37.
Doğru. Tekrar söylüyorum. 4 1.
41.
İşte bu. Söylüyorum. 8 2.
82.
4 7.
47.
Aferin sana.
Anne süper.
Süper. Söylüyorum.
47.
7 3.
73.
Aferin sana. Tekrar söylüyorum. 4
83.
5.
75.
Hayır. 4 5.
45.
Aferin. Tekrar söylüyorum. Süper. 6 2.
22.
Hayır. 6
4, 5.
5.
8, 7.
87.
Ne?
Efendim?
87.
6, 8.
8.
5, 3.
53.
2, 6.
68.
68 mi?
Kaç?
68.
Hayır. 2, 6.
26.
Üstün zeka maşallah.
Kartal. 2, 3.
22, 23.
Aferin. 5, 1.
51.
7, 5.
3, 3, 3, 5.
Efendim? Aferin oğluma.
Sendeyiz.
Evet.
<laughs> Açılış yapmayı çok istedim. Evet, evet. Bayramı bitirdik. Bayram bitti ama Onur da ben de 2 gün bayramın arasındaki hafta sonuna bağlayan o gün izinliyiz. Evdeyiz. Şimdi de çıktık dışarıya. Hava çok güzel. Bayram boyunca maalesef hava serin, yağmurluydu. Ondan sonra
Polis amca.
ne oldu? Olay mı var? Sakin, sakin. Hava çok güzel. Bir dedik böyle açık hava bir yerlere gidelim, Kartal'ı da götürelim.
1,
Ne oldu?
1, 2, 6, 1, 1, 2.
El salla abine. El salla abine.
Çok iyi hatırlıyorum. Evet, Ortaköy'e geldik. Kalabalık. Çok kalabalık. Benim paşam orada. Kumpir kaç para olmuş acaba? Kaç? Yani.
Sen nereden öğrendin dersini?
Bütün yurtumun her yanı işgal altında. Elleri bağlanmış bütün yurtumun her yanı işgal.
Ortaköy sahilindeyiz. Kahve aldık kendimize. Tabii Kartal'ın oraya buraya saldırmasını durdurmak için ona yiyecek bir şeyler getirmiştim. Biraz da telefon açtık. Biraz böyle durduk, dinlendik. Ondan sonra ama kuşları görünce tabii ki kendini kendini şaşırdı bak.
Tane tane mi veriyor?
Çocukların 3 tanesi de kartalmış.
Gel gel montunu çıkarayım gel.
Kartal nereye, denize mi oğlum? He? Balık gelsin mi?
Balık sürüleri. Yavru balık.
Eve geldik. Asya ile babası markete gitmişti, geldi. Kartal geldim. Uyuyor yolda artık. Bayıldı.
Tamam tamam. Komutan Logar. Bir cisim yaklaşıyor.
Terk yedim.
Gerçekten marketten bunları mı alıp geldiniz?
Bir de pil aldık.
Ne yapacak? Uzay gemisi mi alacaktık?
Valla olsa alırdınız herhalde. Asya'cığım onu kardeşine aldınız değil mi?
Hayır. İkisi birleşik zaten. Ayrılıyor.
Böyle arka göt göte.
<laughs>
Bu kendine mi sana mı bir de?
Evet. Gel.
İşte vurursan kırılır işte. Kırılır böyle şey bir şey değil.
Çocuk yatıyor. Bu işin kılıcı, böyle şeyin, Kara Murat'ın kılıcı değil bu. <laughs>
Dur ben de.
Vay ciddiliğe bak.
Seni kutsuyorum. Al babacığım.
İnanamıyorum ya.
Evet.
Gerçekten bunlar için mi dedin sen?
Evet. Bunlar için 75 TL bu arada.
Evet.
Bu arada Çağrı Merket'ten aldık.
Market.
İnanamıyorum ya.
Evet 75 TL.
Geldik, Asya dedi ki baba dedi markete gidelim dedi.
Gitmeyelim.
<laughs> Gitmeyeydik iyiydi.
Ben Kartal'ın altını açtım, eşortmanını giydirdim, hala yatıyor.
Canım benim çok yoruldu çalışıyor.
Çok yoruldu. Olsun Onur, yorulsun. Yorulması için zaten götürdük.
Kızım bak ikide bir de öteceksen onu kırarım onları ha.
İnanamıyorum ya. Almayacaktın. Öyle aldığın oyuncağın sesine karışmayacaksın.
Alo. Yunus ne yapıyorsun?
Baba.
Allah'ım ya Rabbim.
Yemek ben sana dedim gel dedim çabuk ısmarlayayım yemedim.
İnanamıyorum ya.
İyi tamam hadi.
Bunlar birleşikken daha iyi böyle
Biz buna
Ya
döndüreceğim falan.
diyoruz ki 13 yaşında, kaç yaşında diyoruz ama.
oraya gidecek miyim bilmiyorum. Ben oraya evde takılacağım takılmayacağım ona göre.
<laughs> Bir şey söyleyebilir miyim? O iniyor mu bir de?
İyi tamam.
Evet bak. Bak şimdi izle.
İzlemek istemiyorum da
Çok güzel bir şey yapacağım bak.
Tamam hadi.
aslında.
Bak şimdi.
Tamam hadi. Çocuk kalkıyor da ondan sonra gideyim ben direkt yemek yemeye bunlar.
Bak. Bak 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 bak. 1 2.
Tamam mı?
Açıldı böyle.
Tamam hadi.
Komutan Logar bir cisim yaklaşıyor.
Darth Vader. <laughs>
İyi tamam. Tamam tamam ben de baba.
İnanmıyorum ya.
İyi hadi ne yemeği yiyorsun?
Hadi. Öyle yani, Kartal uyuyor işte, biz de geldik eve oturuyoruz.
Güzel. Güzel.
Oturacağız. Küçük öbür Kartal uyuyor, küçük çocuğum da burada ayakta.
Ne zaman?
Beni bir çek.
İyi. <laughs> İyi hadi öpüyorum, görüşürüz.